Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Medicana e, Bayan e, Fenerbahçe Medicana e, erkek voleybol takımı ile Galatasaray Medicana erkek voleybol takımının playoff yarı final serisi ilk maçı, yani playoff yarı final serisinin ilk maçını anlatacağım. S- e, İlk maçta sağ ve seyirci avantajını e, sağ seyirci desteğini kazanan Galatasaray ilk sette rakibine göre daha e, daha istekli olunca hücumda hücumda ve savunmada rakibine göre daha üstün bir oyun sergileyen Galatasaray rakibine göre, rakibine göre daha az basit hata yapınca ilk seti yirmi beş yirmi üç aldı ve setlerde durumu bir bire getirdi. İkinci sette ise Galatasaray fırtına gibi başlangıç yaptı ve servis servislerinde de serviste de etkili olunca ve e, serviste de Can Patrick'e etkili olup bloklarda da Doğukan Ünlü ile etkili olunca rakibinin kendisine yaklaşması izin vermedi ve hücumda savunmada ve e, hücumda savunmada rakibine göre daha üstün bir oyun sergileyince ve rakibine göre daha az baskı yapınca ikinci set yirmi beş on dört aldı ve mücadelenin ikinci setini yirmi beş on dört aldı. E, e, mücadele iki sıfır öne geçti. Üçüncü sette ise Fenerbahçe e, Galatasaray Medicana Bayan e, iki takımla iki, iki takımla e, e, başa baş mücadele sergiledi ve üçüncü sette rakibine göre daha az basit hata yapan Galatasaray seyircinin desteğini arkasına alarak mücadelenin daha az basit hata yapıp hücumda ve servislerde daha etkili olunca mücadeleden rahat bir oyunla yirmi beş on üç, yirmi beş yirmi üç galip ayrılıp playoff yarı final serisini bir sıfır öne geçti. Öne geçti. Bu mücadelede öne çıkan isimler Galatasaray adına John Patrick, Ivan Zaytsev ve e, bloklarda bloklarda Doğukan'ın yaptığı beş blok ile etkili olan isimlerdi. Fenerbahçe adına etkili olan isimler Evren Ngapeth ve Kaan Gürbüz etkili olan isimlerdi. Bu, bu playoff yarı final serisinin ikinci maçı çarşamba günü Fenerbahçe'nin ev sahipliğinde oynanacak. Galatasaray'ın kazanması halinde mücadele e, final çıkacak. Fenerbahçe'nin kazanması halinde ise playoff final serisi üçüncü maçı taşınacak. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.